Burası Yekmal'la Purmak arasındaki büyük kumsallık. Van Gölü'nün Erciş'e olan sahili on beş kilometre. Bu on beş kilometrenin beş kilometresi Yekmal'la Purmak arasındaki büyük kumsallıktı. Ama maalesef yukarıda yapılan tokilerin alt yapısından çıkan taşları, moloz yığınlarını zamanın belediye başkanı o günkü inşaat yapan müteahhitlere izin vererek bu güzelim kumsal sahiline tökmelerini, bu kumsal sahilinin hemen hemen beş altı kilometresini tamamen moloz yığınına çevirmelerine sebep olmuştur. Başka memleketlerde moloz ve taş yığınları temizlenip yerine kum serilirken bizim memlekette maalesef çok cahilce bir şey yapılmış. Kumsalın üzerine moloz yığınlarının tökülmesine mevcut belediye izin vermiştir. Şimdi biraz sonra as tökülmeyen, yani moloz yığını tökülmeyen kumsala geçeceğiz. Gördüğünüz gibi kumsalın genişliği otuz metreden kırk metreden fazla. Çok güzel, çok böyle temiz, çok güzel bir kumsal. Ama maalesef, maalesef bu kumsalın yarısını, çok büyük bir kısmını moloz yığınına çevirmişler. Şimdi bunun eski halinin devamını size göstereceğim. Gençler, çocuklar kumda, denizde yüzüyorlar. Bu kumsal beş kilometre daha kumsal olarak devam ediyor. Yani biz tam şu anda Yekmal'la Purmag'ın arasındayız. Ama bir dört beş kilometre kumsalımız kaldı. İnşallah bu kumsal olarak gelecek nesillere kalır. Ama bizim yetkililerden istediğimiz, özellikle duyarlı olan Çevre Bakanlığı'ndan, bu mevcut tökülen, iki yıl önce tökülen bu moloz yığınının bu kumsaldan temizlenip tekrar kumsalı eski haline getirilmesi. Maalesef çok büyük bir taş yığınına çevirdiler. Yani inanılır gibi değil. Altın gibi bir kum sahilini simsiyah bir moloz yığınına çevirdiler ve o zamanki belediye başkanı da buna müsaade etti.
Yazık, büyük bir katliam, bir çevre katliamı diyebiliriz. Gelecek nesillere kumsal olarak devredip özellikle benim ve benim yaşımdaki insanların gençliğinin ve çocukluğunun geçtiği o muhteşem Yekmal ve Purmak kumsalının yarısını yok ettiler. Ama inşallah bu kalana sahip çıkarız.